Ben izleyicilerimizle bugün gerçekten Atatürk nasıl hissederdi, neler yapardı? Yalnız şunu da beklemesinler, ben Sinan Meydan gibi bütün isimleri aklımda tutamam. <laughs> Ama olayın ruhunu size aktarabilirim. Bir gün Fevzi Paşa ile beraber, tabii Cumhuriyet kurulduktan sonraki bir hatırası bu. Fevzi Paşa ile beraber bir yurt gezisine çıkıyorlar. Trenle çıkıyorlar tabii bu yurt gezisine. Bu esnada milletvekillerinden bir tanesi geliyor, Gazi'nin kulağına bir şeyler söylüyor. Gazi o kadar hiddetleniyor ki buna, birden ayağa kalkıyor ve milletvekilinin ardından bir kompartımana doğru yürümeye başlıyor. Sonra o kompartımana geldikleri zaman bakın diyor paşam diyor, içeriği gösteriyor. İçeride de kanepenin üzerinde namaz kılan yüksek rütbeli bir subay var. Bakın diyor paşam diyor, kapıyı da çekiyor. Ondan sonra milletvekilinin yüzüne tükürüyor. Sen diyor namaz kıldığı için bunu bana gammazladın öyle mi diyor bu insanı bana. İlk istasyonda o milletvekilini trenden indiriyor ve bir dahaki seçimlere girmesini engelliyor.
Vay, ne güzel.
İşte Atatürk'ün gerçeği bu. Ama Atatürk namazını satmadı. Atatürk kaç kere Hacı Bayram Veli Camii'nde namaz kıldı. Sonra yine mesela Edirne'de yaşanılan bir hadiseden bahsedeyim. Çanakkale Savaşı'nda işte gazi olmuş, rahatsızlanmış daha doğrusu. Sonra Edirne'de bir yine askeri bir göreve tayin edilmiş bir görevli asker bir cuma namazına gidiyor Edirne'de. Çin Hanım o kadar çok Kur'an okumak gerekiyor ki izin istiyor şeyden, hocadan. Ve cuma vakti gelene kadar yüksek sesle herkese Kur'an okuyor.
Hmm.
Herkesi mest ediyor. Ondan sonra diyorlar ki sesinin de böyle hani çok güzel olduğunu duyunca, makamının ve içtenliğini görünce oradakiler diyorlar ki ya iç ezanı da sen oku. Onu da okuyor. Namaz bitiyor. Çıkarken dışarıda bir paşa yanında birkaç tane kendi askerlerinden kişiyle beraber onu bekliyor. Eyvah diyor, şimdi diyor ben diyor usule ters bir şey yaptım. Çünkü üniformamı da çıkartmayı ihmal ettim. Hani bir fırça yiyeceğim ben buradan, bir ceza gelecek. O da işte Çanakkale kahramanı Gazi Mustafa Kemal. Diyor ki evlat diyor, sesin ne kadar güzel, içimizi yaktın. Ne kadar güzel okudun. Bundan sonra diyor ben Edirne'den gidene kadar ben hangi cumaya gidiyorsam sen de geleceksin, orada Kur'an okuyacaksın ve iç ezanı da sen okuyacaksın. Hani namazdan önceki ezanı sen okuyacaksın diyor. E, her cumadan önce ona bilgi veriliyor. İşte şuradayız diye. O da gidiyor kendisine verilen vazifeyi yerine getiriyor. Yani inançsız bir insanın böyle hissetmesi mümkün mü? Düşünebiliyor musunuz ya? Ondan sonra yine Hafız Yaşar. Bir gün çok sevdiği bir kişi vefat ediyor. O vefattan sonra çok hüzünleniyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Milli mücadelede emeği geçmiş, değer verdiği bir insan, çok üzülüyor. Onun cenazesini Hafız Yaşar'ı gönderiyor. Sonra da o cenazeyle ilgili bilgi alıyor ve sonra diyor ki orada okuduğun gibi burada da Yasin'i oku da dinleyelim.
Ya.
Ve ona Yasin'i okutuyor, gözyaşlarıyla onu dinliyor. Şu anda söyler misiniz bana? Yasin okutup sonra da o Yasin okunurken ağlayan kaç kişi vardır?